Herkese selam, RockNRogue kanalındasınız. Bu videoda sizlere Farming Simulator on dokuzu arkadaşlarınızla nasıl oynarsınız onu göstereceğim. Arkadaşlar, Farming Simulator on dokuz ister uzaktan ister yakından fark etmez. Bir sunucu seçip arkadaşlarınızla oynamanıza izin veriyor. Yani bir arkadaşınızla bilgilerinizi paylaşıyorsunuz. Kurduğunuz oyunun bilgilerini paylaşıyorsunuz ve sunucunuza girmesini sağlıyorsunuz. Gelin buna bir göz atalım. İlk önce giriş sayfasında çok oyunculu kısma giriyorsunuz. Bir arkadaşınızla oynamak için eğer onun sunucusuna girecekseniz oyuna katıl diyorsunuz. Siz sunucu oluşturup onu davet edecekseniz oyun oluştur diyorsunuz. Hemen oyun oluşturalım. Burada bizim bir kayıtlı oyunumuz var. Bunu silelim ve baştan gösterelim. Herhangi birine bir oyun kaydetmek için devam edin. Daha sonra bu üçünden birini tecrübe seviyenize göre belirleyin. Çiftlik görüntüsü iyidir. Daha sonra buradan bir harita seçin. İki harita var. İkisinden birini seçebilirsiniz. Devam et deyin. Buradan karakterinizi oluşturun. Devam et deyin. Burada modlar var. Bununla ilgili daha sonra video çekeceğim. İsterseniz e, mod kullanın, isterseniz kullanmayın. Şöyle bir detay var. Eğer arkadaşınız da sizinle birlikte oynayacaksa e, onun da bu moda sahip olması lazım. Yoksa sizi az sonraki adımda göremeyebilir. Devam edelim. Buradan oyun adınızı belirliyorsunuz. Burası önemli çünkü oyun adını arkadaşınıza vereceksiniz ve sizi bu sayede bulacak. Daha sonra şuraya bir parola belirleyeceksiniz. Parola başka istemediğiniz insanların girmesini engellemek için kullanılabilir. Diğerlerini, şu kısımları çok ellemenize, kurcalamanıza gerek yok. Türkçe dil desteği, otomatik kayıt açık olsun, otomatik kabul kapalı olsun ki birisi girmek istediğinde onu engelleyebilirsiniz. Daha sonra maksimum oyuncu sayısı. Kaç arkadaşınızla oynayacağınıza göre burayı maksimum sekiz, minimum iki yapabiliyorsunuz. Bir kişi sizsiniz, yanınıza bir kişi daha. Bir kişi sizsiniz, yanınıza yedi kişi daha alabilirsiniz. Daha sonra başlat diyorsunuz.
Bu kısımda arkadaşlar oynamak istediğiniz, yani kendi küçük sunucunuzu kurmak istediğiniz büyük sunucuyu seçiyorsunuz. Şu uluslararası, muhtemelen içinde Amerika falan da var. Ee, Uzak Doğu falan da var. Şurası Avrupa. Ee, Almanya, iki tane Almanya, iki tane genel Avrupa var ve iki tane uluslararası var. Ben genelde Avrupa'yı seçiyorum yakın olsun diye ve oyun oluşturuyor.
I don't wanna front, I just wanna see you. Please give me a sign, yeah.
Bu aşamadan sonra oyuna girdikten sonra yapmanız gereken şeyleri göstereceğim şimdi. Daha sonra çıkıp bir oyuna dahil olmayı göstereceğim.
Please give me a sign, yeah. I don't wanna front, I just wanna see you.
İlk defa kurduğu için biraz uzun sürebilir. Oyuna katılırken bu kadar uzun sürmeyebilir. Ya da ilk defa katılıyorsanız da uzun sürebilir. Çünkü arkadaşınızın orada yaptığı değişiklikleri de bilgisayarınıza alıyor oyun. Ee, ya da şu anda oyunu sunucuya kuruyor. Çevre elementlerini ekliyor. Siz bir arkadaşınızın sunucusuna katılırken de aynı şekilde onun yaptığı değişiklikleri ekliyor. Bu yüzden biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. İlk kurumlar hep böyledir. Başlat diyoruz ve oyuna giriyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken E S C'ye tıklamak. Buradan yeni bir çiftlik oluşturacaksınız. Sonra çiftliğe e, ad verebilirsiniz. Hatta çiftliğe parola verebilirsiniz. Bu parola ne işe yarıyor? Burada birden fazla çiftlik oluşturduğunuz zaman, ki gösterelim. Çiftlik oluştur diyelim. Bakın yenisini oluşturuyor. Çiftlik oluştur diyelim. Çiftliğim iki. Hatta üçüncüsünü oluşturuyor. Birden fazla çiftlik oluşturduğunuz zaman hangi arkadaşınızın hangi çiftliğinize katılacağını belirleyebilirsiniz. Bunu sınırlamak için de şifre koyabilirsiniz. E, istediğinizin şifresini paylaşıp oraya katılmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, daha sonra çiftliğinize herhangi birine katılın. Şu şekilde buradan çıkıp buraya katılıyorsunuz. Bu şekilde oynamak mümkündür. Daha sonra oyundan çıkıyorsunuz. Kaydedin ve çıkın. Şimdi daha fazla detay verelim.
We should fill our cups, catch a flick and
Buradan devam edelim.
one night stands, but with you that's not enough.
Şimdi bir arkadaşınızı çiftliğe davet etmek istiyorsunuz. O halde şu bilgiyi paylaşacaksınız onunla ve parolayı paylaşacaksınız. Sonra
Please give me a sign.
baştan başlayalım. Çok oyunculu oyuna katıl diyeceksiniz. Karakterinizi oluşturacaksınız ve
Please give me a sign.
buradan herhangi bir sunucu hangisini seçtiyseniz onun bilgisini paylaşın ve başlat deyin. Daha sonra şuraya arkadaşınızın sizinle paylaştığı bilgiyi yazın. Bu sunucu arama kısmıdır. Mesela şu an bizimkisi çıkmaz ama çünkü oyunda değilim. Bu şekilde paylaşabilirsiniz. Mesela Curves Game arkadaş şifreyle kurmuş bir e, çiftlik kayıtlı oyun oluşturup oraya girmiş ve altı kişiyi buraya kabul edebiliyor. Hatta şu arkadaş e, abartmış ve on altı kişilik bir sunucu oluşturup muhtemelen artı bir özellik almıştır veya kendi sunucusunu oluşturmuştur. Bunun bakın şifre de koymamış. İsteyen gelip burada arkadaşlarıyla oynayabiliyor veya yabancı insanlarla. Daha sonra e, ismi aradıktan sonra arkadaşlar üstünü en üstte çıkıyor muhtemelen, üstüne tıklayarak e, şifreyi de girerek sunucuya dahil olabiliyorsunuz. Bu aşamadan sonra sunucu çiftliğe katıl seçeneğini seçiyorsunuz başka birisinin çiftliğine dahil olurken. Çiftliğe katıldıktan sonra arkadaşınız da size yetkiyi veriyor. Hangi yetkiyi vermek istiyorsa onunla oynamaya başlayabiliyorsunuz. Beraber çiftliğinizi geliştirebiliyorsunuz. Farming Simulator iki bin on dokuzda arkadaşla oynama kısmı bu kadar. Ee, bu konuda anlatılacak başka bir şey yok. Farklı bir detay yok. Farming Simulator iki bin on dokuz videoları gelmeye devam edecek. Bununla ilgili küçük rehberler gelmeye devam edecek. Merak ettikleriniz olursa diye. Kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolarımızı izleyebilirsiniz. Beğenip paylaşırsanız da memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Of God, I just match my words to my actions. Magic in my life's everlasting. I said I could have the world or be with any girl, but something about your style makes me wanna man up.